Merhaba arkadaşlar, ben Luiz. 3 ayıların yeni bölümüne hoş geldiniz. Beep'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Az önceki izlediğiniz video bundan bir saniye önceki videoydu. Beep'in bir önceki bölümü. Neyse. Yeni dünyamız açılmıştı. Onun birinci bölümüne giriyoruz. Gitgide zorlaşıyor. Bence anamız ağlayacak bu bölüm. Bir bölümde yapıyordum. Sonra ikiye böldüm. Şimdi galiba zorlaşacak. Ve ananı siktir git, siktir git, siktir git. Siktir git. Amına kodum. Aha, tuttum seni. Oha, tutup vurabiliyorum. Bunu daha yeni mi öğrendim? Ha siktir, ha siktir, ha siktir. Aa, düştüm. Biraz zormuş bu arada yani parkur. Yoksa diğerleri gibi değil. Atla. Tut şunu, tut, tut şunu, tut, tut şunu, tut şunu, tut. Vur şimdi bunu. Tamam. Bir canım gitti. Niye? Şunları at. Önüm biraz aydınlat. Tamam. Pat. Tamam tamam. Okey okey okey. Hiçbir sorun yok. Buradan da karşıya mı atacağız? Bakayım, yukarıda bir şey var. Yukarıda ne var? Ben bunu çekebiliyor muyum? Oo, okey. Oho, okey. Oha. Dur, düşme. Düşme ya da düş. Siktir et. Bunu kaldır yukarı. Ha, yukarı değil. Salıncak. Bu bir sallansın. Oo, tut. Allah'ın belası, tutsana şunu ya. Bence sallandırmaya gerek yoktu. Onun yüzden atladığım gibi. Gel gel. Gel gel piç. Uzakta patla. Bu sefer canımı götürme. Kodum. Allah'ın belası, yine düştüm aşağı, dur. Tekrar. Daha 2. dakikadayız ve hala buraya geçemedim. Bir tane ibne var burada zaten, piç kurusu. Allah'ın belası. Ben yere atlıyorum çünkü bu canlıyı idare edemem. Dur. Yavaş, sakin. Sakin, zamanınız bol. Bol. Şimdi yavaşça önce şunu tut. Tut şunu. Ha, orada patlat. Tamam, gitti. Şimdi bu ibneyi al. At şunları. Tut bunu.
Allah'ın belası ya. Bakmadım bölüme, düştüm. Bu sefer hızlı oynayacağım, hızlı. Canman hiç önemli değil. Hızlı oynayacağım, gel buraya. Vur şunu, vur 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 vur. Tamam. Hızlı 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 hızlı. Al şunu yere. Ananı sikim, yine düştüm ya. Hızlıyı da siktir et, yavaş yavaş oynayalım biz. Neymiş? Fungi Forest. Fungi neyse bilmem ne ormanı diyor. Şunu at. Şunu da at. Düşmüyor. Bunu da at. Şunu fırlat. Tamam, o da gitti. Bir tane save noktası koysanız bari cahil şeyler buraya. Aa, ben buraya geçmiştim, hatırladım. Ben nerede öldüm diyecektim ki aklıma geldi. Bu gerizekalı şeyi çevirdim çevirdim düştüm. Nerede o şey? Burada. Ben bu şeyi atlarım aslında ya. Dur biraz daha kaldırayım bunu. 1, 2, 3. Ben bunu atlayabiliyorum da. Niçin ben bunu kaldırdım acaba? Hop, buraya da gelebiliyorum. He, yukarı gitmem lazım. Dur. Atla karşıya. Allah Allah, bu kadar kolay. Aa, domino. Tring. Olmadı. İstediğin gibi olmadı. Dur. Siktir git. Siktir git. Siktir git. Sen de. Tamam, bu da buraya. Bu buraya. Bunu arkada iteceğiz herhalde. Tamam, deneriz. İteriz. Burada bir şey var mı? Var. Hay ananı, hay ananı, hay hay anan, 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 anan yanımda oç. Yapma, yapma, yapma. Yapma. Lan öl. Oo. Oo, çok fena, çok fena, çok fena. İç şunu. Oy, çok fenaydık ya. Pat. Tamam, al şunu kendine çek, tamam. Vallahi bir şey olursa sikerim ben bu oyunu. Haberiniz ola. Gelme, gelme, gelme. Gelme. Orada öl. Göt. Al şunu, bunu da al. Atla. Roller coaster'a. <laughs> Çok basit öldüm ya.
Tekrar. Gel buraya ibne. Vur şunu. Tamam atla. Artık prolaştım. Oha. Bildiğim proyum. Ananı sikim ya. Tekrar. Tamam öldü. Atla. Atla. Tamam çok güzel. Şunu indir. Atladın mı? Atladın tamam. Buradan buraya. Bunu indir. Buradan buraya. Buradan buraya. Buradan bunu siktir et, almaya gerek yok çünkü geçtim. Burada arkadaşlar var. Hay ananı sikeyim senin ya. Çok sinirim bozuldu. Ben oradan devam edeceğim. Devam ediyoruz. Bu ibneleri ben bak şuradan öldürmeyi planlıyorum artık. Bir R'ye bas. Haydi. Haydi. Tamam biri gitti. Bir de şurada var. Haydi tamam. Oley. Oley değil. Okey. Gel. Bebeğini siktim gel. Sen de öl. Bunu siktir et şuraya. Bunun tekerleğini de at çünkü takılıyorum tekerleğini. Atla. Tamam. Koş. Hoppa. Hoppa. Oha. Vun. Nereye atladım bilmiyorum. Rastgele atladım vallahi. Tutarsa diye. Vun. Götün oldu. Yürü git lan buradan. Vallahi ben vuracağım sana. Hah vurdum. Oh canıma değsin. Bu ne? Taşınmıyor edilmiyor. Vur şunu vur. Tamam düştü. O da gitti. Tamam topla. Bu ne lan? Ha. Başka ne var? Oğlum çok bulmaca var bu sefer. Tamam. Şimdi şuraya. Tıkla tıkla tıkla. Oraya gitti. Hızlı üçüne döndü. Ona taktı. Bu buna itti. Bu burada kaldı. Şimdi bunu kaldır. Bırak buradan. Bırakma. Oradan bırakma. Hayvan. Sıkışma, sıkışma, sıkışma. Buraya bırak. Bu buna gitti. Bu buradan itti bunu. Bu da buradan, buradan. Gitti. Düştü aşağı. Ben de bunu aldım. Götüme soktum. Sıra bunda. Bunu siktir et şöyle. Çünkü ona çarpınca ölüyoruz. Buradan nereye? Oo, İbne yine burada. Bunun ayağını kaydırmam lazım.
Hızlı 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 hoppa. Topla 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 topla. Kaç. Allah'ın belası, altıma sıçtım. Atla karşıya. Gelme. Burada ölsen. Oho. Burada bir şey var. Ne var acaba? Bunlar tutuluyor mu? Tutuluyor. At bunu bak karşıya. Dur. Bunu karşıya at. Kesin bir şey yapacağım onunla. Önce şunu topla. Tamam. Topladın mı? Lan git. Piçe bak, beni tutmuş oradan. Bence bunu buradan yukarı iteceğiz. Allah'ım gitme. Gitme gitti. Burada ne yapacağız? Bunu buraya. Ha. 1, 2, 3. Dur. Ben bakayım buradan alabiliyor mu? Alamıyorum. Ben burada sıkıştım mı? Sıkışmadım inşallah. Tamam. 1, 2, dur. 1, 2, 3, 4 tane bana şey lazım. O toptan. 4 toptan. Ama 3 tane var artık. Diğerini atmayacaktık. Gitme. Git. Şu, dur, dur orada. Dur orada. Dur orada. Bu da 2. Bu da 3. Hoppa, atla buraya. Atladım, tamam. Bunu bırak böyle. Az siktir. Diğer top da düşmüş aşağı. Bunu da at böyle. Dur, ben bu bölümü nasıl tekrar yapabilirim? Atlayayım şunu aşağı. Çok sikko, çok sinir bozucu bir oyun. Kesinlikle önermiyorum. Sinir olmak istemiyorsanız kesinlikle önermiyorum. Ha, tek bir tane kalmış. Bitireceğiz bölümü. Ananı sikim senin ya. Dur. 4 tane mi lazımdı? Ver şunu. 1. Hop. 2. Ananı gitti. Demek ki bunun içinmiş diğer top. 3. 4. Gitme. 3 tane var burada. Yine mi aşağı düştü ya? Bırak. Bunu da bırak. Bunu da götüne sok. Sikeyim ya. Yine aşağı düştü. O zaman tekrar atlayacağız. Ben de sevmiyorum ama yani yapacak bir şey yok.
Ananı sikim, ananı. Tuş basmadı. Tekrar. Atla oraya. Karşıya atla. Atladım, tamam. Tut şunu. Şu ibneyi tut. İkide bir canını götürüyor. Tamam. Dur şimdi. Yavaş yavaş ve sakince. Tut bir tane. Bir. At buraya. Tamam. 2. At buraya. Tamam. 3. At buraya. 3. At buraya. At buraya. Bu da 4. 4 tamam. Tam 4 tane lazım olan. İlkini al. Dur, tut. Tut, sakın düşürme onu. Vallahi öldürürüm seni bu sefer. 1. Sanki diğer seferlerde başka bir şey yapıyorum. 2. 3. Ve 4. Sonunda ibne şey geliyor. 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 Geldi. Evet. Sen gel, sen gel. Sen benimle gel. Ananı düştü. Neyse gelme artık sen. İbne, ibne. Siktir, siktir, siktir. Ho ho ho. Al. Kurtulduk. Oh. Aslında 14 dakika olmuş. Bir tane ha diyecektim de bir bölüm varmış sandım da. Tamam, ben bunu bitiririm ya. 2 2 tekrar yaparım. Ben bu bölümde zor olan bir şey göremedim. Ay ben şom ağzımı sikeyim. Şom ağzımı sikeyim valla. Dur. Bunu tut. Tuttun mu? İndir aşağı. Duracaksan burada duracak, tamam. At buraya, zıpla, al, tamam. Şu ibneyi vur. Siktir git aşağı sen. Bunu da çek. Tut burada. Hoppa. <clears throat> Allah. Bunu da çek. Çek çek çek. Biraz daha çek, tamam. Tut orada. Biraz daha sağ. Tamam, tut orada. Atla. Atladım, tamam. Al bunları. Bir şey deyince bunu azıcık itsem böyle. Hoppa. Atladın mı? Aferin sana. Gel sen gel. Siktir git. Patlayacakmış suratıma bir yerime gelir şimdi. Hoppa. Ve bir save mi alıyoruz? Save alıyoruz. Bu ne? Bunun yararı nedir? Huhu. Dur. Çu çu tamam. Bir buraya. Bir buraya. Bir üstte. Bir aşağı. Bir yukarı. Bir sağ. Dur. Ben bunu ananı sikeyim. Ananı. O. Dur. Bir şey deneyeceğim. İndir aşağı.
Ya neyse, o deneyeceğim şey olmaz. Belki olur ama bilmiyorum. Hoppa karşıya. Hoppa buraya. Hoppa karşıya. Hop buraya. Oynuyor mu? Oynamıyor. Hop yukarı. Hop sağ. Hop buraya. Aslında olurdu. Ben bunu dur. Bunu it şöyle, tamam mı? He tamam. Dur, tamam mı? Aslında ben bunu buraya in. Ya çık yukarı çık. Tamam, bu bölümde çok puzzle var, onu anladık. Atla böyle. Atladı mı? Tamam. Ver bir tane. Sok şuraya. Bu gitti, ona çarptı. Burada kaldı. İn aşağı, çek. Niye zor çekiyorsun ki? Lan mouse nerede? Oradaymış. Oğlum mouse çok aşağı gidiyor, kayboluyor ya. Hay ananı sikeyim. Piç. Save noktası var. Bir save alıyor muyuz? Canımız doluyor mu? Doluyor. Evet. Gel buraya gel. Gel. Senin de vasfını çözemedim. Vasıfsız piç. Hoppa. Oo, kötü düştüm. <clears throat> Gel gel. Bir elektrik çarpın ölüysen bile. Başka bir şey yapmıyor. Puzzle. Vu tu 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 tu. Hoppa. Vurma, vurma bana. Bana vurma. Sikerim ben ana. Yalan söyleme, yalan söyleme. Tam yere atlıyordum var ya. Bu böyle duruyor mu? Bakayım. Böyle duruyor mu? Duruyor. Ben de buraya atlarım o zaman. Bunun vasfı ne? He. Pimpon topu. Tamam. Bunun vasfı ne? Bunun hiçbir vasfı yok diyorsun ki. Vur, vur, vur. Sakın. Öldü. Oh. Tamam. Jack Sparrow. Bunu çek. Dur. Bunu çekme. Önce bunu it. Tamam, bu gelsin. Tut ama burada. Sen siktir git. Bir yerlere. Sen burada dur. Burada dur. Bunun üstüne çık. Vın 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 sesler geliyor. Başka bir şey gelmiyor. Şimdi bunu çek böyle. Ha, bu aşağı gidiyor. Dur. Şunu it şöyle yere. Bu it böyle. Bunu indir. Tamam mı? Sonra Ha, alttan bunu itmek için ben buraya geliyorum. Tamam dur. Fare oğlum, fare niye aşağı kayıyor? Kim bunu çoklu ekranda oynar? Bilemiyorum. Benim de çoklu ekranım olsa herhalde ben de oynarım. Şunu almam lazım. On değil. Sen git. Sen gel. Heh. Şurada dur. At üzerine. Üzerine atla. Atladı mı? Bunu düzgünce it aşağı. Sakın düşme valla. Duymadığın küfürleri duyarsın. Siktir git. Sen gel. Sen de karşıya atla, atlayamıyorsun demek ki. Şey lazım. Heh, bu piç lazım. Buradan karşıya. Hop buradan buraya. Bunu al. Ha siktir. Yo, atlanır aslında. Hop bakayım. Vun. Atlanıyor, atlanıyor, tamam. Sorun yok, atlanıyor. Atlandı. Atladım. Yaptım. Piç yine mi sen? Ver lan o. Ver lan o. Amına kodum şeyi. Gel lan sen de. Sen de benim baltam olacaksın. Hihu, baltam var. Ama bir baltacım şurada dur bir. Hakan balta. Benim burada yapmam gereken bir şey var ama ne? Dur. Şuna vur bakayım bir. İn bakalım aşağı. Kaldır bakalım şunu. Bunu da çek şöyle. He. Dur. İndir şunu. Bunu ver böyle koy. Bunun üstüne. Bunu da bunun üstüne. Bunu da benim üstüme. Tamam. Şimdi yapmam gereken ne var? Bunu çekeceğim ki bu aşağı düşmeyecek. Tamam. Hoppa. Bunu yukarı atlayalım. Dur. Şuraya atlayalım. Buradan buraya atlayalım. Sakın. Bir şey var burada. Civciv ediyor. Dur. Çek bunu. Çekemiyorum. Bunu aşağı tak. Tamam böyle yap. Tam oldu gibi. Ben bunu buradan bile alırdım da aslında. Neyse. Sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme. Sakın. Gel buraya. Hoppa tuttum. Bırak. Git bakayım. İşte bu. İşte bu değil, dur. Fare nerede? Yine kayboldu burada. At bakayım bunu aşağı. Buradan da çek. Ulan bu kolaymış. Kesin burada zor bir şey vardı da ben daha kolay yoldan yaptım. Gibime geliyor.
Fare yine kayboldu. Ama buldum. He, diyorsun ki şimdi. Oğlum bu fare sağa ve sola çok kayıyor. Bunu buraya. Bunu da bunun üzerine. Tren taktiğiyle üste çık. Okey. Vay, 22 dakikada bitirdik iki bölümü de. Yeah. Yeah. 3 ve 4'ü de bundan bir sonraki videoda artık çekerim. Şunu durdurayım. Ses. Dit. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve en önemlisi abone olmayı unutmayın. Paylaşabilirsiniz. Bir sonraki bir bölümünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.